Sultanım.
Hoş geldin Hürrem.
Sağ olun. Hünkârımız gideli bir ay geçti. O günden beri görüşemiyoruz.
Ben de bu yüzden çağırdım seni. Birlikte yemek yer, sohbet ederiz diye. Sen de hoş geldin Afife Hatun.
Hoş buldum sultanım.
Sen de gel lütfen. Hünkârımızdan bir haber var mı?
Henüz yok sultanım. Fakat eli kulağındadır. Muhakkak bir mektup yazarlar.
Hayırdır Hürrem?
Bağışlayın beni sultanım. Bu sizinle alakalı değil. Buna kendi dairemde de dikkat ediyorum. Bir yıl önce başıma gelen hadiseyi biliyorsunuz. Her an her şey olabilir. Bilhassa hünkârımızın yokluğunda temkinli olmakta fayda var.
Haklısın Hürrem. Kendimizi korumalıyız. Dikkatli olmalıyız.
Saraydan memnun musunuz sultanım? Alışabildiniz mi?
Evet. Gayet memnunum.
Başta tedirgin olursunuz diye düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı. Ne de olsa Hatice Sultan'ın ahı var. Çıkmaya mecbur kaldı. Bir de tabii merhum İbrahim Paşa'nın aziz hatıralarıyla dolu.
Burası yine Hatice'nin sarayı Hürrem. Elbet bir gün döndüğünde sarayına kavuşacaktır.
Sultanım, rahatsız ediyorum.
Söyle Mercan.
Sümbül Ağa geldi. Hürrem Sultanımızı görmek istiyor. Mühim bir havadisi varmış.
Söyle gelsin.
Sultanım.
Sultanım bağışlayın. Saraya dönmem lazım.
Hayırdır Hürrem? Gecenin bu vakti nedir mesele?
Hususi bir mevzu sultanım.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
Afife Hatun sen kal, sonra geliriz. Sultanım. Sana bir şey söylemedi mi Sümbül Ağa?
Yok sultanım, biraz ısrar ettim ama ağzından laf alamadım. Halil Ağa sultanım.
Sultanım bağışlayın. Kimseye itimadım yok.
Kimsin sen?
Adım Halil Sultanım. Manisa'dan geliyorum. Şehzade Mustafa'nın has ahırında seyis olarak vazifeliyim. Rüstem Paşa hususi olarak yollamışlardı beni.
Ne oldu anlat. Bunlar ağır ithamlar Halil Ağa. Emin misin? Eğer bir hatan varsa evvela senin kellen gider.
Maalesef doğru sultanım.
Sen çekilebilirsin. Ne yapacağız şimdi sultanım?
Sümbül Ağa, bu ağayı tanıyor musun? Ona ne kadar itibar edebiliriz?
Sultanım evvelinde hiç görmedim ama Rüstem Paşa Halil Ağa diye birinden bahsetmişti vaktiyle. Şehzade Mustafa'nın has ahırına gönderdiğini söylemişti. Haber taşıması için.
Bana derhal Mustafa Paşa'yı çağır. Hemen!
Emredersiniz sultan. Sultanım.
Sultanım, beni emretmişsiniz.
Mustafa Paşa, mühim bir havadis kulağımıza çalındı. Şehzade Mustafa hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip bir ordu toplamış ve payitahta doğru yürüyüşe geçmiş.
Belli ki haberi almışlar sultanım.
Ne haberinden bahsediyorsun sen?
Birkaç gün evvel bir havadis aldık. Lakin teyit ettirmeden size malumat vermek istemedim.
Ne oluyor paşa, derhal söyle.
Sultanım, Yüce Hünkârımıza Benefşe civarında pusu kurulmuş. Ağır yaralandıkları söyleniyor. İlaveten şehzadelerimizin de akıbeti belli değil.
İstanbul muhafızı olarak bu yüce devletin idaresinde sen mesulsun. Hünkârımız sağ salim dönünceye kadar şehzadelerim Bayezid ve Cihangir'i korumakla sen mükellefsin.
Elimden geleni yapacağıma şüpheniz olmasın sultanım.
Derhal tedbir al. Ne pahasına olursa olsun evlatlarımın kılına dahi zarar gelmeyecek.
Hünkârımızın sıhhatiyle alakalı malumat bekliyorum sultanım. O vakte kadar bu hadiseden kimsenin haberi olmayacak. Vaka bu hadise duyulursa şehirde isyan çıkar maazallah.
Şehzade Mustafa ordu toplamış zaten. Payitahta doğru yürüyor. Durdurulması icap etmez mi Paşa Hazretleri?
Eğer söylenenler doğruysa önünde hiçbir kuvvet duramaz.
Duracaksın paşa! Bu ihanete mani olacaksın! Hünkârımız hala nefes arıyorken kimin haddine düşmüş tahta yürümek? Payitahta girmeden önce onun kellesini alacaksın.
Halihazırdaki kuvvetlerle dayanmak güç sultanım. Zira bostancılar ve İstanbul'da kalan Yeniçeriler de dahil olmak üzere hiçbir Osmanlı askerinin Şehzade Mustafa'ya karşı kılıç çekeceğini zannetmem.
Validem, hayırdır, iyi misiniz?
Mihrimah, Bayezid gel. Gelin oturun şöyle.
Bundan böyle burada yanımda kalacaksınız.
Ne demek bu?
Teyit edilmemiş bir haber aldım. Dediklerine göre hünkârımız sefer yolunda saldırıya uğramış.
Babam.
Mihrimah, telaş etme. Hala ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece yaralandığı söylendi. Derhal tetkik edilmesini istedim. Hakikat neyse ortaya çıkacak.
Mehmet abim, Selim, onlar nasılmış?
Bilmiyorum aslanım. Dua edelim ki sağ salim dönsünler. O vakte kadar güçlü olmalıyız. Ve her şeye hazırlıklı olmalıyız. Anlıyorsunuz beni, değil mi? Vaziyeti fırsat bilmiş demek ki. Asker toplamış, üzerimize geliyor. Tahtı ele geçirmek niyetinde. Sonra?
Sonra ne? Hayır. Müsaade etmem. Kimse kardeşlerime kıyamaz. Kıydırtmam.
Mihrimah, sakin ol. Ve beni dinle. Zor günler bizi bekliyor, çok zor. Güçlü olmalısın. Her daim kardeşlerinin yanında olacaksın. Gözünü onlardan ayırmayacaksın. Zira senden başka kimseye güvenemem. Sen de benden başkasının sözüne itibar etmeyeceksin. Anladın mı beni?
Validem beni korkutuyorsunuz.
Mihrimah, sen bir sultansın. Ve baban bir cihan padişahı. Sen değil onlar korksun.
Validem, babam dönecek. Kardeşlerim dönecek. O gün gelene kadar ben sizi korurum. Hiç kimse zarar veremez size.
Şehzade. Aslanım benim.
Validem, şimdi ne yapacağız?
Mustafa Paşa ile görüştü. Emniyetiniz için her türlü tedbiri alacak. Biz de bekleyeceğiz Mihrimah. Sabırla bekleyeceğiz.
Validem, ben gideyim Mustafa abimle konuşayım. Beni dinler. Zaten Mahidevran Sultan, Hatice Sultan girmiştir aklına yoksa.
Hayır Mihrimah. Ok yaydan çıktı zaten. Senin tek vazifen burada kardeşlerinin yanında olmak. Nihayet.
Sultanım.
Afife Hatun. Sümbül Ağa vaziyeti anlattın mı?
Hayır. Fakat tahmin edebiliyorum. Şehzade Mustafa Hazretlerinin payitahta yürüdüğünden malumatım oldu sultanım. Zaten bu yüzden geldim.
Sen nereden biliyorsun?
Siz saraydan ayrıldıktan sonra Şah Sultanımıza bir haber geldi. Hatice Sultanımız yazmış. Sizi telaşlandırmamak için susmamı istediler fakat bilmenizi icap ediyordu.
Demek öyle. Şah Sultan beni düşündüğünden değil, Hatice ile Mustafa'yı korumak istiyor. Hem ne malum birlik olmadıkları.
Haşa sultanım. Olmaz. Olamaz. Sultanım içiniz rahat olsun. Ben yanınızdayım. Hünkârımız dönünceye kadar emniyet içinde olmanızı sağlarım.
Afife Hatun, hünkârımızdan haberin yok mu? Sefer yolunda pusu kurulmuş. Yaralı olduğu söyleniyor. Şehzadelerim nerede? Nasıl? Hiç bilmiyorum.
Allah'ım, Allah'ım sen koru bizi ya Rabbim. Neler duyuyorum böyle.
Zaten bu yüzden Şehzade Mustafa yola çıkmış. Bizlerden başka hiç kimse bilmeyecek bunu. Ne ağalar, ne cariyeler. Kimse. Sümbül Ağa,
Buyurun sultanım.
hünkârımıza ulaştırmak üzere bir mektup yazacağım. En hızlı, en güvenli ulağı bu.
Emriniz başım üstüne sultanım.
Mühim olduğunu söylemişsin. Mesele ne diyeceğim ama zannediyorum ne olduğu belli.
Daha evvel öğrendim sultanım. Zaten bu yüzden sarayınızdan ayrılmıştım.
Neler oluyor?
Gülfem Hatun sana olanı söyleyeyim. Şehzade Mustafa tahtı ele geçirmek için geliyor.
Ha. Hayır. Bu mümkün değil. Olamaz. Şehzademiz isyan etmez.
Gülfem Hatun hünkârımıza pusu kurulmuş. Yaralı olduğunu öğrenince bu fırsatı kaçırmamış.
Sen ne diyorsun Hürrem? Hünkârımız yaralanmış mı?
Mustafa Paşa teyit etmeye çalışıyor. Fakat ben sağ salim döneceğine eminim.
Allah'ım sen koru hünkârımızı bize bağışla ya Rabbi.
Amin.
Derhal Mustafa Paşa'ya haber yollayın. Kendisiyle konuşmak istiyorum. Hürrem, şu an neler hissettiğini tahmin edebiliyorum. Ama için rahat olsun. Bu meseleyle bizzat ben alakadar olacağım.
Sizi tutacak değilim sultanım. İnşallah bu ihanete dur dersiniz. Hünkârımızın ve evlatlarımın akıbeti belli değil. Şehzade Mustafa orduyla üzerimize geliyor. Ve siz telaş etmeyin diyorsunuz.
Hürrem, Mustafa hakkında söylenenler doğru olsa bile o sana ve şehzadelerime asla zarar vermez.
Sultanım siz teamüller benden iyi bilirsiniz. Şayet hünkârımıza bir şey olursa Şehzade Mustafa ilk iş evlatlarımın katlini emredecek.
Sen sakin ol ve benden haber bekle.
Fariye Hatun bize uyku yok artık. Gece gündüz şehzadelerimin başında bekleyeceksin. Şu vaziyette kimseye güvenemem.
Merak buyurmayın sultanım. Gözüm gibi bakacağım şehzadelerimize.
Sümbül Ağa ne yaptı? Mektubu yolladı mı?
Çıkalı epey oldu sultanım. Yollamıştır.
Böyle çaresizce beklemek beni mahvediyor. Kim bilir ne vakit hünkârımızdan haber alacağız.
Mihrimah. Herkesin payına bir şey düşüyor. Bize düşen de sabırla beklemek. Sakın umudunu kaybetme. Bir an bile şüpheye düşme. Emin ol düşmanlarımızın isteği bizi zayıf görmek.
Hürrem?
Sultanım yeni bir şey mi öğrendiniz yoksa?
Hayır. Ben sadece paşayla konuştum. Her ihtimali düşünmemiz gerek. Şehirde her an bir isyan çıkabilir. Ya da neler olabileceğini sen biliyorsun. Derhal şehzadelerimiz için tedbir almak lazım.
Aklınızda ne var sultanım?
Şehzadelerim Cihangir ve Bayezid'i bana ver Hürrem. Benim yanımda kalsınlar.
Hayır sultanım, ben evlatlarımdan ayrılmam.
Böyle bir mevzuda hissi davranmak olmaz. Mustafa'yı bilmiyorum. Fakat Mahidevran'ın neler yapabileceğine dair sana söz veremem. Ayrıca Hatice'nin öfkesi malum. Hünkârımızdan kati bir haber gelene kadar onları ben koruyacağım Hürrem.
Hayır sultanım, buna müsaade etmem.
Senden müsaade isteyen kim? Onlar benim kanımdan. Akıbetlerine sen değil ancak ben karar veririm.
Sultanım en azından bana biraz vakit verin. Bunu düşünmek istiyorum.
Tamam. Bu gece düşün. Yarın sabah gelip alacağım çocukları.
Sultanım, bu bir imtihan. Hepimiz için bir imtihan. Kimler dostumuz, kimler düşmanımız ortaya çıkacak. Zor günlerimizde yanımızda olanlar dostlarımızdır. Karşımızda olanlar düşmanımız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Sultan Süleyman Han geri dönecek. Ve o gün geldiğinde birçok insanın kellesi gidecek.